Avustralya'da yapılan bir araştırma, elektrikli araçların yangın riskinin fosil yakıtlı araçlara göre çok daha düşük olduğunu ortaya koydu. Endonezya hükümeti, endüstriyel sektörde enerji krizini önleme ve karbondioksit azaltımını destekleme çabalarının bir parçası olarak 2060 yılına kadar yeşil hidrojen geliştirmeye yönelik özel sektör yatırımının 25,2 milyar dolara ulaşmasını hedefliyor. Yeni bir araştırma, 1,5 derece ısınma sınırının korunmasının teknolojik gelişmelerden çok hükümetlerin kararlarına daha fazla bağlı olduğunu ortaya koyuyor. TÜİK verilerine göre Türkiye'nin sera gazı emisyonları 2021'de 572 milyon ton karbondioksit eşdeğeri iken 2022'de bir önceki yıla göre %2,4 azalarak 558,3 milyon ton karbondioksit eşdeğeri olarak hesaplandı. Uluslararası Enerji Ekonomisi ve Finansal Analiz Enstitüsü, küresel enerji sektöründeki dönüşümü hızlandırmak amacıyla yayınladığı raporda, mevcut kömür santrallerinin kapatılması ve temiz enerji projelerine geçişin hem ekonomik hem de çevresel açıdan faydalı olduğunu vurguluyor. Küresel birincil enerji tüketimi 2023'te rekor kırarak bir önceki yıla göre %2 artışla 620 eksajül olurken, bu enerji ihtiyacının %81,2'si petrol, kömür ve doğalgaz gibi fosil yakıtlardan karşılandı. Suudi Arabistan, krallığın batı kıyısındaki Kızıldeniz projesine temiz enerji tedarikini sağlamak amacıyla 1,3 gigawatt enerji depolama kapasitesiyle desteklenen 400 megawattlık bir güneş mikro şebekesi kuruyor. Finlandiya hükümetinin deniz üstü rüzgar enerjisini teşvik etmek için görevlendirdiği çalışma grubu, deniz üstü rüzgar enerjisinin teşviki için bir eylem planı oluşturdu.